Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim Emre'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl keyifler?
Şükür kardeşim. Sen de iyisin değil mi?
İyi ya, baş tacısın. Koşturuyoruz işte.
Allah iyilik güzellik versin.
Dünya telaşı, ne yapacaksın? Şimdi abi tavuk İskender yapacaksın aynen odun ateşinde.
Tavuk İskender yapacağım sana Emre. Odun ateşinde butla göğüsle orantısını ayarladığımız tavuk döneri yapacağız.
Hı hı. But olduğu zaman çok farklı oluyor abi.
Evet, evet Emre.
Yani kaç saat geçerse geçsin yumuşacık kalıyor.
Sen aynen. Sen işini biliyorsun Emre.
<laughs> Eyvallah abi. Ama sen de işini biliyorsun. Neden diyeceksin? Odun ateşinde her baba yiğidin yapacağı iş değildir bu abi.
Doğru söylüyorsun.
Devamlı sürümün akması lazım bunda.
Aynen öyle Emre.
Şöyle bir yanda da arkadaşlar göstereyim. Hakiki böyle et döner bakın. Zaten renginden de belli. Hadi başlayalım o zaman. Tavuktan İskender. Kaç gram olacak şimdi?
130 gram yine.
130 gram.
Tek porsiyonlar hepsi 130 gram.
Fiyatı ne kadar?
150 lira.
150. Yarım ekmek olursa tavuk 80.
80 lira.
Tamam. Alalım. Güzel. Bakın arkadaşlar burada et dönerden İskender yaptık. İskender kebabı. Bu da tavuk İskender. Bunu da çok isteyen vardı yalnız.
Çok çok seviyorlar bizi.
Herkesin zevki başka. Oo.
Şimdi tereyağımızı da getireceğiz.
Tamam. Bir de üstüne güzel bir salça sosu gelecek değil mi?
Aynen abi, döner İskender sosumuz gelecek.
Domatesler mi geliyor?
Domatesler.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şunu ben tekrar size göstereyim bakın. Odun ateşinde tavuk döner ve odun ateşinde et döner abi.
İskender geliyor mu?
Şu rengi görüyor musunuz? Bakın. Olay burada bitiyor. Yes. Evet arkadaşlar şimdi geldik final sahnesine. Şöyle göstereyim. Misler gibi. Hakiki et dönerden iskender kebap. Bu da tavuk dönerden yapılan iskender kebap. Şimdi müsaadenizle onu tadım yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İlk önce etten başlayalım. Hatta siz de tercihinizi yapın bakalım. Et mi? Tavuk mu? Bismillah. Bunun fiyatına göre yorumları yapmayın da yani zevkinize göre yapın. Et dönerden mi İskender daha iyi olur yoksa tavuk dönerden mi? Tabii ki et dönerden daha iyi olur ama çoğu insanlarımız var. Çok da duyuyorum ben tavuk dönerden daha fazla İskender tüketmeye başlamışlar. Artık maddi durumlardan dolayı mı yoksa zevk mi bilemiyorum. Siz de yorumlara ekleyin. Muhteşem abi. Bunun bu kadar lezzetli olmasının en büyük nedeni zaten odun ateşinde olması arkadaşlar. Şöyle bol bol tavuk dönerden alalım.
Ya bakın. Bütün samimiyetimle bir şey söyleyeyim mi? Tavuk dönerin de et dönerin de terbiyesi tam yerinde olmuş. Valla çok çok iyi olmuş. Şu anda İskender kebap yemenin farkındayım yani. Bakın. Şuraya bakar mısınız? Yaprak yaprak. Yediğim kebaptan şu anda büyük bir zevk alıyorum abi. Şunu tavuğu da sizler için alayım. Buraya gelmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Benden de selam iletin. Gerçekten hem et döner hem de tavuk döneri geçerli abi, güzel. Çok iyi. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Abone olmayı, videoları paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.